Selamlar ben KaRaGuC. <clears throat> Minecraft Vanilla'ya devam ediyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, nasıl olsa şuradan şöyle geçecek zaten. Yol şeyini yapacağım. Gidişatını. Böyle. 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 Şimdi bunu deneyeceğim. Sonrasına bakarım yeniden. Şurada. Böyle. Böyle gelse bu böyle. Küçük bir aboneliğinizi alırım bu arada. Heh. Böyle. Böyle gitsin yol. Şuradan gelse. Dur. Buralar değişecek tabii ki. Gel git manyak. Şurada. Şöyle. Ondan sonra burayı yok etmem lazım.
Yapayım. Burayı kırmadık. Kıralım. Bura, şura iptal. Bura gitti. Şöyle. Heh. Buranın tabii girişi değişmeyecek yani bura. Onun için ona göre ayarlayacağız. Öyle de he, orada da şey yapar. Bu ikili olarak gelir ya da üçlü olarak. Üçlü çirkin mi durur ya? Hı, üçlü olabiliyormuş. Tamam. Yap. E, bu tarafı şey yaptım da. Böyle gelse. Bu da zaten yol gidecek ya. Böyle bir yol. Böyle giden bir yol olacak. Şura. Kumları bilerek alacağım.
Şöyle. Şöyle. Buraları eşme olayım var. Burayı planlamamıştık. Burayı açacağım mı? Heh. Heh. Böyle al şuradaki kum çünkü lazım oluyor ya. Şöyle bakayım. Hop. Al. Şöyle. Ondan sonra burayı doldur. Şurayı.
Öyle. Burayı dolduracağım hızlıca. Buna. Öyle. Yeter mi lan? Yetmeyebilir. Burayı dolduracağım. Artık biraz çevre düzenlemeye döndüm. Bir şeyler değiştirmeye. Doldur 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 doldur. Şimdi şurayı da doldur. Oradan böyle gelse yol. Bunun tam karşısına denk gelecek şekilde gelmesi lazım ama sanki denk gelemiyor çünkü şu engelliyor. Böyle. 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 Doldur. Doldur doldur doldur. Burayı nasıl koydum ya?
Evet, ah, toprak bitti. Şurada. Tamam ama. Bura. Yap. Şurayı da koy. Ya da şuraları ben koy. Lan gel. Böyle. Böyle. Yol. Şuraları da temizle. Temizle şöyle. Ondan sonra da bu tarafa doğru dönsek. Böyle yol. Burayı da al. Burada fazlalık. Böyle giden bir yol. Yap.
Böyle. Bu da, bu da böyle olsun. Hatta burada böyle gelecek. Böyle birleşecek. Şimdi şurayı da şöyle yapalım. Şöyle yol. Şöyle yol yapalım. Burada böyle ışın. Ondan sonra buradan böyle gitsin. Böyle yol yap. Böyle yol. Çünkü şuradan dümdüz gittiğim zaman şeye denk geliyordu şu Nether'a geçişe. Orayı bozmak istemiyorum. Çünkü hani o, o da bizim kuzenler yaptığım yanı. Şurayı da bozmayacağım. O da öyle duracak. Bura böyle. İş yerlerini ayarlayacağım sonradan. Şey koy. Ondan sonra şu tarafı yap. Burası zaten üstünde bozulmayan bir şeydi. Ha, oraya yanlış oldu. Böyle giden bir yol. Burada böyle giden bir yol. Burada böyle. Orayı öyle yapmışız zaten. Tam böyle yol gidiyor. Ve bir yol gidecek. Ama tam şuraya da bir yol gidecek.
Dur ama eğer dokunmadan gitmesini istiyorum bu yol. Şöyle mesela. Aslında dokunmuyor lan. Tam şey denk getirmişim iyi. İstemeden de olsa denk getirmişiz iyi. Böyle gideceğim. Burası zaten biraz ilerleteceğim için sonradan oraya ayarlanacak. Burada öyle olacak, değişecek. Bu evler yıkılmayacak. Ama içindeki köylüler gidebilir. Ne bileyim bir şeyler olabilir. Burada tek blokluk gidiş olsun. Öyle mesela ileri doğru gidersen buradan diye. Burada böyle olacak. Ve kırılmasın da. Yere git lan zombi. Bu da böyle gelecek. Şurayı bilerek böyle yapıyorum da da mecbur geçir. Yapıyı bozmak istemezsem nasıl bir şey yaparız? Bura böyle olur. Buradan böyle gider yol. Bura, burayı yapmıştım. Buradan böyle gidecek. Hadi oğlum şu da bitsin. Kapat. Buralarını kapat. Burayı artık yok edeceğim için şey yapmama bile gerek yok. Böyle. Böyle yap. Bura bitti artık. Kim ister ki e, bura çirkin oldu. Bir şey olmaz. O kadar olsun. O kadarcıktan bir şey olmaz. Hani hedefim şu spawner'ı şeyini bozmamak. Sonra mesela şeyi de bozmamak. Yani şu binanın da şeyini bozmayacağım. Hani etrafına bir küçük duvar çekeceğim ya şuraya. Böyle şey olur ya. Kalmış yarım kalmış yapı gibi.
Etti lan. Böyle bırakacağım. Burayı iptal. Burayı hiç görmeyin artık. Hani burayı videoda şey yapmayacağım. Ben şu işler dışları çıkış. Tam bir çıkış. Böyle dönüp tarafa geliş. Hatta belki şu yanlarını şey yapabilirim. Şu ışıklardan yapıp gidişatın etrafını ışıklandırırım. Hani böyle dönüş, dönerek gidiş olmasa nasıl bir şey yaparız ki? Böyle yol yok mu ya? Sadece ona bakmak istiyorum. Böyle yamularak gidiş bir. Geldik ya. Bir tık daha işten şey yap. Boz bir tık işten. Buraya gelsin. Olabilir bak. Burayı düzeltmeden bitirmek istemiyorum. Al. Böyle yap. Bak buraya kadar çapraz geliyor. Şurayı düzelt, e, bozacağım. Öyle değil. Yani şurayı da buradan gelen yolu bekle şöyle üçlü yol burayı boz. Böyle olacak ya. Bura olayı bu. Pıt pıt. Yok, burayı yapma bir daha. Burada Böyle olup o şekli tam vermemiz lazım ki çirkin durmasın oyun. Gördün mü? Kapa, kır. Şurayı düzgünce yapacağım, merak etme. Hani dişi çirkin durmasın. Mesela o. Şöyle dimdik gelip böyle dönüp böyle gitmesi çirkin geldi bana. Şu ileriyi bile değiştirebilirim zamanla. Zamanınla ne ya, zamanla. Gidişatın ne? Tatlı ve güzel görünmesi. Estetik. Minik estetik kaygılar. Bak böyle geliyor ya. Mesela şura, şura ve şura. Bu kendinden bir süre sonra şeye dönüşür. Gördün mü? Böyle geliyor yol. Hatta şuraya bir buradan mesela bilerek iki şey ekle. Yan gidiş ekle ki mesela zamanla bura şeye oluşabilir hani. Hani bir sürede artık böyle hani düzenleme olarak yapacağım ya. Bir şeyler değiştirdim. Buradan mesela böyle geliyor. Gördün mü? Yol bu. Buradan geliyor. Mesela bura mı? Yok, bura böyle olsun işte. Aha. Buraya. Mesela. Ama o zaman neyi bozar? Mesela tam karşılığı. Yok, bura böyle olsun işte. Böyle hani küçük bir böyle oyun, yol, gerçek yollarda kavşak gibi oluyor bu. Bir bakalım bir. O direkt geliş çirkin görünür mantığından dolayı buraları biraz düzeltmeye çalışıyor. Böyle olur.
Şöylesin. Burası zaten tek bu giriş olacağı için o. Bura belki şu buradan merdiven alır, öyle devam eder. Metro başlangıcı biraz ileri kayar. Kimse diyebilir, e, bura niye kaldı böyle? Ee, izin çıkmadı. Diyelim. İzin çıkmadı. Biz de yolun devamını getiremiyoruz. Metro çalışmalarımız yüzde yüz olarak durduruldu. Yani durdurulma kararı çıktı diyebiliriz. Çünkü mesela şuranın da böyle, böyle tatlı bir görünüş. Burayı şuradan ayarlarım. Şu evi yıkarım. Girişi farklı bir şey ne yapabilirim ya oraya? Bu minik minik evler yapacağım demiştim ya, yapacağım ama hepsi tek tarz. Hepsi mesela şöyle bir şey olacak ama minik minik başka bir şey bulacağım. Orayı da öyle ayarlarım. Yani böyle olsun şimdilik, bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer videolarda, bölümlerde görüşürüz.